Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Bugün yine Kadıköy'deyiz, dışarıdayız ve 5 TL'ye bu sefer Sıla'ya hediye alacağız. Daha önce sana hediye almıştık.
<laughs> Güzel geçmişti.
Nasıl geçmişti?
Ben hatta Alper'le Fırat'ınkini çok beğenmiştim.
Benimkini beğenmemişti. Teşekkür ederim.
Yine aynı performansı senden de bekleriz.
Bakalım göreceğiz kim 5 TL daha iyi hediye alacak, göreceğiz o zaman. Başlayalım mı?
Haydi başlayalım.
Haydi başlayalım.
Arkadaşlar Sıla gerçekten sportif bir kişi. Dans da ediyor. 5 TL herhalde dansla alakalı bir şey bulamam diye düşünüyorum ama biraz zorlayacağım. Acaba bu konularda bir şey bulabilir miyim? Beraber göreceğiz.
Yeşil elma falan var, kırmızı elma var. Hangisini alacağımı bilemedim de hepsinin fiyatı da 6 lira. Muhtemelen sarı elmadan alacağım. 2 tane yeter herhalde.
Arkadaşlar ben şimdi Akmar Pasajı'na doğru gidiyorum. Sıla kitap okumayı seviyor. O yüzden ona böyle bir kitap almak istiyorum. Hani bazen kitapçıların kapılarının önüne koyuyorlar ya işte 3 TL'ye, 5 TL'ye kitaplar falan. Onlardan almak istiyorum bulabilirsem.
Şu 2,5 lira değil mi? Şu babet işi. Tamam, bir bundan bir tane alayım. Bir tane babet çorabı aldım. 2,5 liraya. Şöyle bir hem şöyle babet çorabı. Bence hiç beğenmeyecek. Bence gelecek 2,5 liraya da çiçek mi alsam ya? 2,5 liraya çiçek bence vermezler bana. Soracağım. Ama bence vermezler.
Yani bir kadına gerçekten hediye almak çok zor bence. Daha deminden beri düşünüyorum ne alsam falan diye. Yani bir türlü karar veremedim. Sıla rejim yapıyor. Onunla ilgili bir şey mi alsam, ne bileyim meyve olur, rejim bisküvisi olur. O tarz bir şey mi alsam falan filan diye düşünüyorum. Yani karar veremedim. Bakınıyorum etrafa. Burada bir şeyler falan var. Kırtasiyede ne çıkar falan. Aa, isimli anahtarlık var mesela burada. Çok güzel.
Evet, 5 TL'ye roman var burada. 5 TL seç al. Aşk romanı geçiyoruz.
Ablacığım merhaba. 2,5 liraya bana ne verirsin? Ufak olsun benim olsun ya. Bak kalbim zengin. O mu 2,5 liraya? Ha? Bence bir şey söyleyeceğim. Bence iddialıyım ya. Yani hem bir kere kullanışlı bir şey aldım. Hem de bir de çiçek aldım üzerine. Yani ben iddialı olduğumu düşünüyorum. Bu sefer artık kimse bana ha böyle sen abidik gubidik ne aldın diyemez. Çiçek aldım ya.
Evet, anahtarlığı arkadaşlar 4,5 liraya hallettim. Geriye kaldı 50 kuruş. 50 kuruşa da bakacağım. Ya bir tane bisküvi alabilirim ya da elma alabilirim. İkisi de tutar yani.
Orijinal romanlar seç al. Evet, orijinal romanlarımız. Seçiyoruz, alıyoruz. Hediyem elimde. Mutluyum, gururluyum. 5 TL'ye kitap aldım Sıla'ya.
İşte hediyelerim önümde. Hepsi 5'er liraya satın alınmış sevgili arkadaşlarım tarafından. <laughs> Öncelikle çok mutlu oldum. Teşekkür ederim size.
Ne demek efendim?
<laughs> Şimdi önce teker teker bir bakayım, değil mi?
Bak.
Tamam. Bunu ilk kez görüyorum hayatımda. <laughs> Güzel bir elma satın almış bir arkadaşım. İşe yarar bir hediye olmakla birlikte gönlümü çeldi. Ama keşke kırmızı veya yeşil elma olsaydı <laughs> diye de hatırlatıyorum. Bunu kim almıştır? Kim almıştır? Düşünüyorum, düşünüyorum. Burada bir şey daha var. Aa, bir de anahtarlık var. Hem de Sıla yazıyor. <laughs> Ha, şimdi işler değişti. Kim almıştır? İkisi de bir kere işlevsel. Birine karnını doyurursun, birine de işte anahtarını çantandan daha kolay bulman için bir aparat en nihayetinde süslü, tamam Sıla yazıyor ama o da jest ayrıca. Bence bu ikisini Melih almıştır. Öyle tahmin ediyorum. Devam edelim. Diğerlerini görmeden böyle bir şey dedim ama belki kararımı değiştirebilirim. Bakayım. <laughs> Diğer bir hediye. Bir defter mi? Yok, bir kitap. Hem de sahaftan alınmış bir kitap. Petersburg Ekspresi. Hans König'in. Vay be. <laughs> Ha, şimdi <laughs> bana bunu Fırat almıştır gibi geliyor ama tamam, bakalım. Devam ediyorum ben yine. Büyülendim bu arada. <laughs> 5 liraya neler bulabilmişsiniz vallahi. Bir çiçek, zarif bir hediye ama bir de onun kadar zarif bir de hanım çorabı dantelli. <laughs>
<laughs>
Ya bu hani kategorilere ayırırsam işe yarayan, şık ve hani benim hoşlanacağım diye ayrılabilir. Şık hediyeyi bence Tuğçe'cim almıştır. Öyle düşünüyorum. Çiçek ve dantelli çorap bana öyle gibi geldi, <laughs> bilmiyorum. Petersburg Ekspresi nasıl bir kitap? Cinayet romanı mı acaba? Öyleyse zevklerimi bilen Fırat almıştır <laughs> diye düşünüyorum. Tahminim bu yönde. Bence hiçbiri kötü değil. Biraz acımasız davranayım diye düşünmüştüm ama başlarken bu ne ya elma <laughs> falan diye. Ama sonra fikirlerim biraz değişti. Beni şaşırttınız bir kere. Tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Sen de bizi şaşırttın.
Bizim için şimdi en çok hangisi sevdin?
Ya!
Bence onu bir önce söyle de sonra kim hangisi söyleyelim.
Evet.
Ya her zaman kitabı daha çok severim işte. Kitabı sevdim.
Teşekkür ediyorum.
Fırat almıştır diye de tahmin ettim.
Şimdi kitabı Tuğçe aldı.
Tuğçe'cim almış.
Tuğçe aldı.
Evet, aynen.
Tuğçe!
<laughs> Allah aşkına kim alabilir ya?
<laughs>
Lütfen Fırat mı yani?
Bak.
Tuğçe şurada da gömdü bize.
Ya acayip bir şey.
Orada otursa da gömüyor, şurada da gömüyor, yemin ederim ya.
Elma ve anahtarlığı.
Ama evet, benim hatam.
Elma anahtarlığı
Ben Melih dedim.
Fırat aldı.
Hadi canım
Onların
Ya.
ya.
sıralaması ne peki Sıla?
Ama beni çok şaşırttınız.
Evet, hangisi? Anahtarlık mı yoksa şey mi? Çiçek mi?
Onların sıralaması.
Evet.
Evet.
İki hangisi?
Anahtarlık ve elma ikinci sırada, son sırada çiçek ve dantelli çorap. Özür dilerim.
Neyse. Tamam neyse, videonun sonuna geldik o zaman. <laughs> Şaka şaka.
<laughs>
Neyse güle güle kullan. Ben yine
Evet.
Evet, güle güle oku.
sonuncu oldum. Ben hep sonuncu oluyorum oğlum ben.
Kanka bir tutturamadın yani.
Ya
Aha.
Bir tutturamadın
Abi bu
ne bileyim.
yani.
sefer dedim ki çiçek alıyorum. Net bende dedim.
Ama dantelli çorap.
İşte her zaman işlemiyor.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. 2,5 liraya başka çorap yok. Yani bulduğum en ucuz çorap buydu yani, öyle diyeyim sana.
<laughs>
Doğru diyorsun.
Ama Sıla yazıyor. Bana özel bir hediye olmuş oldu.
Evet.
Evet.
Ellerimle yazdım. Onu yazdıran adam kör oldu.
<laughs>
O zaman arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Yani
Evet.
Sıla güle güle kullan hediyelerini.
teşekkür ederim.
Güle güle. Bu arada ben Sıla'ya ayrıca şunun için teşekkür ediyorum. Buraya oturup da gerçekten vicdanıyla, kibarlığıyla örnek davranış gösteren Sıla'ya ayrıca teşekkür ediyorum.
Evet. <laughs> Tuğçe, evet Tuğçe'nin videoyu burada görebilirsiniz.
Evet.
Tuğçe kafamıza atmamıştı yani.
Aynen. Ama en azından yumurta ayrıştırıcı almadılar yani.
Kafamıza atmamıştı.
<laughs> Gerçekten.
Yani.
Evet.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.